Kişisel koruyucu donanıma bakacak olursak, kişisel koruyucu donanım nedir? Bunlar bir veya birden fazla sağlık ve güvenlik tehlikesine karşı korunmak için kişilerce giyilmek, takılmak veya taşınmak amacıyla tasarlanmış herhangi bir cihaz, alet veya malzeme ifade etmekte. Kişisel koruyucu donanım insan vücudu üzerinde işte baş koruyucuları, kulak koruyucuları, göz ve yüz koruyucuları, solunum koruyucuları, el koruyucuları, ayak koruyucuları, düşme önleyiciler ve vücut koruyucuları olmak üzere farklı başlıklara ayrılıyor. Peki biz insan vücudunu neye karşı koruyoruz? Örneğin kimyasal dökülme, saçıntı ve ortamlar, sıcak ortamlar ve yüzeyler, soğuk ortamlar ve yüzeyler, zararlı tozlar, sisler, dumanlar, ışık ve radyasyon, keskin sivri nesneler, sıkıştırma, çarpma, vurma ve düşmeler, elektriksel tehlikeler ve karşı bu kişisel koruyucu donanımlar bizleri korumakta. Yine hangi tehlikeler var? İşte çarpışma tehlikesi, delinme, sıkışma, kimyasallara maruziyet, sıcaklık, soğukluk aşırı, zararlı tozlar, ışın, radyasyon, biyolojik riskler, gürültü, elektrik, bunların hepsi çalışma ortamımızda bizim bir risk faktörü olabilir. Temelde korunmada öncelik kaynakta korumayı gerçekleştirebiliyorsak kaynakta, kaynağında yok edemiyorsak ya da korumayı gerçekleştirmiyorsak ortamda önlemler almamız gerekiyor. Önlemini de yapamıyorsak en son hedef olarak kendimizi korumaya çalışmamız gerekiyor bulunduğumuz ortamda. Yine kişisel, yani KKT seçimi yapılırken dikkat edilecek kriterlerden en önemlilerinden biri yapılan işe uygun olması gerekiyor. Yani yeterli koruma sağlaması gerekiyor. KKD'yi kullanacak kişinin ihtiyaçları göz önüne alınarak bunun verilmesi gerekiyor ve alınması gerekiyor. İşte çalışın niteliğine göre uygun özellikte olması gerekiyor. Korumanın yanı sıra ergonomik olarak da ergonomik olmalı ve hareket kabiliyetini de kişinin kısıtlamaması gerekiyor KKD'nin. Yine kullanılacak KKD bu konuyla ilgili yönetmeliklere uygun olması gerekiyor. Yönetmeliklerden Mahir Hoca bahsetmişti. İş yerinde gerçekleşen çalışmalarda ortaya çıkan ihtiyaçların hepsini karşılaması gerekiyor. Yine KKD'ler temiz tutulması gerekiyor. Hasarlı KKD'ler kullanılmaması gerekiyor. Kirden, ısıdan ve kimyasallardan uzak tutulması gerekiyor. Gerekli durumlarda değişimi talep edilmeli gerekiyor. Ve kullanılmadan önce gözden geçirmeli ve uygunluğuna bakılması gerekiyor. Yani yapacağınız işte herhangi bir sıkıntı çıkarıp çıkarmayacağı önceden gözle en azından bir kontrol etmeniz gerekiyor.
Eğer yapılabilecek risk analizinde bulunan tehlikeler kaynağında yok edilemiyorsa tehlikenin şiddetini azaltmak için uygun KKD'nin kullanılması gerekiyor. Yine baş koruyucularına bakacak olursak baretler, başlıklar, saç filesi, başörtüsü, şapkalar, kasketler, yüz koruyucuları, gözlükler, kulak koruyucuları, maskeler, bunlar baş bölgesini koruyan KKD'ler. Yine bunlardan en yaygın kullanılanı başı olarak baret. Baretler baş bölgesine gelebilecek çarpma ve darbelerden, boru, kalas gibi sabit cisimler olan çarpmalardan, açıkta duran elektrik iletkenleri ve elektrik şoklarından, çalışanların yüksekten düşmesi sırasında başa gelebilecek darbelerden koruyan KKD'lerdir. Bir baretin yapısına bakacak olursak havalandırma delikleri, kolon bağlantıları, işte ter bandı ve başüstü su seviyesinin ne olduğunu belirten bir içteki malzeme ve siperden oluşmakta. Bir baretin ağırlığı yaklaşık 450 gram, Türk Standartları Enstitüsü'ne göre, ama Avrupa'da 300-400 gram, yani biraz daha ağır olması koruma açısından daha iyi olabiliyor ama yapılan malzemesi de çok önemli. Sert dış kabı ve içliği vardır. İçlik ile baret arasında 2,5 santim boşluk olması gerekiyor. Boşluğu vardır. İçlik vurma kuvvetini emer ve baretin her noktasına eşit olarak dağıtır. Düşme kuvvetine göre kafayı 10-15 kilogram ağırlığına kadar koruyabilir. İçlik her kafaya göre ayarlanabilir olması gerekiyor. Her kullanım öncesi içliği ve kabı kontrol edilmesi gerekiyor. Yüksekte çalışanlarda çenelik kesinlikle kullanılması gerekmekte. Hasar gören, yırtılan ve yıpranan parçaları kesinlikle değiştirilmesi gerekmekte. Temizliğine dikkat edilmeli, belirli aralıklarla hijyeni sağlanmalıdır. Kişiye özel olması gerekiyor baretin. Kullanılmadığı dönemlerde kişisel dolaplarla saklanmalı. Kişisel dolaplarda saklanması gerekiyor. Binaların içinde ve dışında işaret bulunan her yerde baret kullanılması gerekiyor. Baretin uygunluğunu her zaman kontrol etmemiz gerekiyor. Baretler çok önemli. Çatlak, çentik ve benzeri hiçbir şeyin olmaması ve kafamıza tam oturması gerekiyor. Yine düşme tehlikesinde olan cisimlerin bulunduğu bir alanda çalışıyorsanız veya hareket ediyorsanız bir güvenlik bareti giymeniz gerekiyor. Bunu zorunlu olarak hatta yönetmeliklerle destekleniyor. Ve çalışma ortamınıza uygun bir baret takmanız gerekiyor. Hiçbir zaman havada asılı duran, sallandırılan bir yükün altında çalışmamamız gerekiyor. Çalışma alanının alçak olmasına bağlı tehlikelere karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Güvenlik şartlarına uymamız gerekiyor. Direkt olarak başka kişilerin çalışma alanlarının altında çalışmaktan kaçınmamız gerekiyor.
Yine şapka ve kasketlere bakacak olursak bunlar asit ve kıvılcım sıçrayabilecek işlerde, tozlu çalışma alanlarında ve güneşten korunmak için kullanılıyor. Saçları dönen çalışma aksamlarında ve iş yerlerindeki kirlerden koruyabiliyor. Asitlerle yapılan çalışmalarda asite dayanıklı olan kıvılcım sıçramalarına karşı ise ateşe dayanıklı olanlar işte şapka kasketler seçilmesi gerekiyor kasketlerin. Yine başörtüleri yani boneler, başörtüsü ve saç bonesi saçları dönen makine aksamlarından korumak amacıyla kullanılıyor. Bonelerin en önemli görevi ise üzerinde çalıştığınız ürünü korumaktır. Yine gıda ve ilaç sanayisinde kadın ve erkek çalışanların kullanması zorunlu oluyor. Boneler kullanılıp atılan bakım gerektirmeyen tipte seçilmesi gerekmekte. Göz yüzü tehdit eden tehlikelere karşı koruma. Yine kimyasallardan, havada uçan küçük parçalardan, toz, duman ve buhardan, yüksek yoğunluktaki ışıktan, yüksek ısıdan, parça ve saçak sıçramalarından korumak için kullanılıyor. Yüz siperleri kimyasal buharlar, sıçramalar ya da havadan gelen tozlar gibi tüm tehlikelere karşı göz koruması tam olarak sağlayamıyor. Ama yine çeşitli kimyasallarla çalışıyorken hem eldiven hem de yine ek koruyucularla bu siperleri kullanmamız gerekiyor. Yine kimyasallar çalışırken kaynak yapma, bileme, yontma işlemlerinde göz koruyucuyu ek olarak yüz koruyucular da kullanılması gerekiyor. Yüz koruması eritilmiş metallerle çalışırken de gerekmekte. Yine kaynakçı yüz siperleri var. Elektrik kaynağı ışınlarına ve ısıya karşı yüzü ve gözü korumak için kullanılıyor. Elle tutularak kullanılan tipleri olduğu gibi baş bandına takılan veya barete monte edilen tipleri de bulunmakta. Barete takılan tiplerde gerektiğinde siper baş üstüne doğru kaydırılabilmektedir. Yine iş güvenliği gözlüğü de çok önemli. Gözlerimizi korumak için işte dışarıdaki tozlara, uçan parçalara ve benzeri güvenliğimizi tehdit edecek şeylere karşı gözlükler önemli oluyor. Yine bu gözlükler bir gerçek olaydan alınmış. Bu gözleri koruyan bir gözlük bir uçağın motorunda asfisyan kaynağı yaparken krank milinin yağlanma yağının patlaması sonucu gözlüğün geldiği durumu görüyorsunuz. Şayet bu gözler açıkta olsaydı direkt gözlere gidecekti bu yağ ya da buradan çıkan maddeler ve gözü belki kullanılamaz hale getirecek büyük ihtimalle.
Yine sıcak yağ, yüzde ve yine sıcak yağla çalışılan bir ortamda yüzde ve alnında birinci ve ikinci derece yanıklara neden olmuş. Yani yüz siperli ya da yüzü koruyacak bir uygun ekipmanın olmadığından dolayı. Ama bu kişi gözlük takmış. Gözlüğün taktığı yerlere baktığınız zaman oralarda herhangi bir hasar meydana gelmemiş. Yine gözlüğün de çok çeşitli türleri var. İşte darbeye dayanıklı gözlük, ultraviyoleye karşı dayanıklı gözlük ve bunların ikisinin birleştirildiği çok amaçlı gözlükler de yer almakta. Yine kapalı gözlükler var, normal gözlükler var, yarı kapalı gözlükler var, miğferli yüz siperleri var, el siperleri var. Kulak tıkaçlarına geçiyoruz şimdi. Kulak tıkaçları da çok çeşitlilik gösterebiliyor. Basit ve karmaşık tipleri de var. Yine kulak tıkaçları ve benzeri cihaz, bu kulak koruyucuları, kulak tıkaçları ve benzeri cihazlar, tam akustik baretler, endüstriyel baretlere uyan kulaklıklar, kapalı devre haberleşme avlusu olarak kullanılan koruyucular, iç haberleşme donanımı kulak koruyucular olmak üzere farklı başlıklara ayrılıyor. Bunlara bakacak olursak gürültü seviyesinin insan sağlığına zararlı seviyede bulunduğu iş yeri ortamlarında çalışanların başka yollarla önlenemeyen gürültünün sebep olacağı zararları önlemek üzere bu kulak tıkaçlarını kullanıyoruz. Çok çeşitli kulak tıkaçları, kulak koruyucuları ve kulak koruyucu baretleri mevcuttur. 10 desibel ile 20 desibel arasında koruma sağlayabiliyorlar. Çok fazla gürültülü olan yerlerde tıkaç ve manşonlu kulaklıklarla birlikte bunlar kullanılabiliyor. Yine işitme sistemimize yönelik tehlikeler de şu şekilde olabiliyor. Yüksek ve ani sert sesler olabiliyor ortamda. Donanımdan gelen sesler olabiliyor. Yüksek sesli müzik dinlemek de yine işitmeyle alakalı sıkıntılara sebep olabiliyor. Güç kaynağına bağlı aletlerin çıkardığı sesler yine kulak enfeksiyonlarında kulakla alakalı sıkıntılara sebep olabiliyor. Yine kulak koruyucuları, kulak yastıkları etkili olmaları için kulak çevresinde tam bir izolasyon sağlaması gerekiyor. Gözlükler uzun, saçlar uzun, favoriler çiğneme gibi yüz hareketleri korumayı azaltıcı etkiler gösteriyor. Yine iki çeşit kulak tıkacı var. Kalıp halinde sert yapılı olanlar, bir de köpük şeklinde yumuşak esnek yapılı olanlar var. Ortamda bulunan gürültü sizin üzerinizdeki etkisi söz konusu gürültünün düzeyine ve sizin bu gürültüye maruz kalma sürenize bağlıdır. Yine 85 desibeli önceden de söylemiştim, tekrar söylüyorum. 85 desibelden daha yüksek düzeyde gürültünün mevcut olduğu alanlarda ve yüksek gürültülü uyarı levhalarının asılı olduğu yerlerde işitme sistemi koruyucu donanımı kullanmamız gerekmekte. Yine güç kaynağına bağlı aletlerle çalışırken işitme koruması kullanmak gerekiyor. Yine aşınmış, yıpranmış ya da kırılmış, hasar görmüş işitme koruyucuları bir an önce yenisiyle değiştirilmesi gerekiyor. İşiniz haricinde güç kaynağına bağlı aletlerin kullanırken güç kaynağı durumundaki donanımla çalışırken ya da ateşli silahlarla birlikteyken de işitme koruyucu donanımı kullanmanızdan emin olmamız gerekiyor.
Kulak tıkacını kullanmamızın avantajları neler peki? Küçük olmaları taşıma ve saklama kolaylığı sağlıyor. Başka amaçlı koruyucularla birlikte kullanımı kolaylığı var. Sıcak ortamda kullanımları manşolara göre daha rahat. İlk yatırım masrafları manşolara göre çok çok daha az. Yine ses azaltmaları manşolara göre daha az ama daha etkili. Kulağa uygun şekilde yerleştirmeleri daha uzun süre ve daha çok uğraş gerektiriyor bunların. Ses azaltmalarını kullanıcının tıkacı kulağa yerleştirme şekline bağlı olarak değişimi manşolara göre daha fazla. Kulağa yerleştirme sırasında kulak kanalına kir kaçması, kulak kanalını tahriş ederek enfekte olmasına sebep olabiliyor. Bir kişinin kulak tıkacı takıp takmadığını uzaktan rahatlıkla görünmeyeceği için denetimi güçtür. Bir kez kullanılan tipleri uzun sürede manşolar kadar masraflı olabilmekte. Yine kulak tıkacının kullanımına yönelik şekilleri görüyorsunuz. Uygun şekil, uygun olmayan şekilleri. Kulak tıkaçlarını kullanırken dikkat etmek gerekiyor. İç kulağa da zarar vermemek gerekiyor. Yine kullanım şekillerini görüyorsunuz. Manşolu koruyucuların avantajları. Bunlar kulak tıkaçlarına göre daha etkilidirler. Uzaktan rahatça görülmeleri denetimi kolaylaştırıyor. Kullanıcının alışmaları daha kolay. Kulak kanalındaki rahatsızlıklar kullanımı engellemiyor. Ama sıcak ortamlarda kullanıcıyı rahatsız ediyor. Taşımaları ve saklamaları tıkaçlara göre daha zor oluyor. Maliyeti tıkaçlara göre çok daha fazla. Çalışma alanının dar olduğu yerlerde kullanımı daha güç oluyor. Yine dikkat etmemiz gereken hususlara bakacak olursak, size verilen kulaklığınızı toz veya kirden temizlemek için su ile yıkamayınız. Nemli bezle siliniz. Kulak tıkacınızı ılık suda yıkayabilirsiniz. Kulak tıkacınızı kullanmadığınız zaman kutusu içinde muhafaza ediniz. Kulaklık ve kulak tıkacını aynı anda beraber kullanmayınız. Gürültülü ortamdan çıktığınızda kulak tıkacınızı çıkarıp kutusuna koyunuz. Gürültülü ortamdan çıktığınızda barete takılı kulaklığınızı dışa açınız. Gürültülü çalışmalarda kulaklık kesinlikle kullanınız. Aşırı gürültünün duymaya ve konsantrasyon gücüne ve benzeri zarar verebilecek çok gürültülü ortamlarda çalışırken kesinlikle kulak tıkacı, kulak maşonu kullanınız. Yine çeşitli kulak tıkaçları, kulaklıkları görüyoruz. Solunum yolu koruyucuları şu anda rutin olarak da kullanıyoruz her günlük yaşantımızda. Temel olarak maskeler.
Bunlarda toz, sis, duman ve buhar gidermek için bu alanlarda çalışanlar özellikle solunum yolu koruyucularını rutin olarak kullanılıyor. Burada maske seçimi için konsantrasyon düzeyi ve maruziyet miktarının belirlenmesi gerekiyor. Yani ne kadar maddeye maruz kalıyorsunuz ve ne kadar süre maruz kalıyorsunuz. Solunum korumada kullanılan maske çeşitleri hava temizleyici maskelerimiz var, hava beslemeli maskelerimiz var ve temiz havası kendine olan maskelerimiz var. Temiz hava maskeleri, hava temizleyici maskelere bakacak olursak, bunlar çalışma sahası içinde yeterli hayatı devam ettirebilecek oksijenin bulunması halinde kullanılabiliyor. Filtre iş yeri ortamında bulunan en az, en ince tozları tutacak kapasitete olması gerekiyor. Çok tozlu ortamlarda kullanılan filtreler çok çabuk tozla dolacağından kullanım alanında nefes alma güçlüğü doğabiliyor. Aynı zamanda filtrenin toz emme özelliği de azalabiliyor. Filtreler ihtiyaç duyuldukça değiştirilmesi gerekiyor. Rutin olarak bunun kontrol edilmesi de gerekiyor. Yine toz maskeleri görüyorsunuz. Filtresi vesaire. Gaz maskelerimiz var. Temiz hava maskesi, yine hava beslemeli solunum cihazı, kullanılan gaz ve toz maskeleri. Bunlar tam yüz maskesi, çeşitli gazlara karşı gözleri, yüzü ve solunum organlarını korumak için kullanılıyor. Özellikle itfaiyecilerin kullandığı maskeler bunlara örnek. Yarım yüz maskeleri var. Zehirli veya rahatsız edici gaz, duman, tozlara karşı solunum organlarını korumak için kullanılıyor. Gaz filtreleri var. Bunlar her türlü zehirli ve zararlı gazı karşı üretilmiş aktif kömürlü filtrelerdir. Yine hortumlu maskeler var, basınçlı tüplü maskeler var, yangından kaçış maskeleri var. Yine tozlu ortamda çalışırken kesinlikle yüz maskelerini kullanmamız gerekiyor. Ayak koruyucularına bakacak olursak, bunlar çalışma alanına uygun taban seçimi yapılması gerekiyor. Elektrikli bir ortamda çalışıyorsak iletken olmayan bir yüzey seçmemiz gerekiyor. Kimyasal bir alanda çalışıyorsak nitril, kauçuk tabanlı, sıcak ortamlarda yapılan çalışmalarda tahta tabanlı ve bağcıksız tipte olanların seçilmesi gerekiyor. Ayakkabının ön kısmında 0.1 ile 1 mm kalınlığında çelik burun bulunması gerekiyor. İletken ayakkabılar parlama, patlama ve yanma riskinin olduğu yerlerde sürtünmeden dolayı oluşan statik elektrik yükünü ve çarpma nedeniyle oluşabilecek kıvılcım tehlikesine karşı kullanılması gerekiyor. Elektrikçi ayakkabısı ise çelik burnu dahil hiçbir kısmı metal olmayan ve yalıtılmış tabanlı ayakkabıların kullanılması gerekiyor. Yine ayak koruyucularda botlar, çizmeler, tozluklar, Bunlar kimyasal maddelerin ve ıslak çalışmaların yapıldığı yerlerde kullanılması gerekiyor. Çalışmanın yapıldığı maddenin niteliğine göre taban seçimi yapılması gerekiyor. Malzeme taşıma ve ağır işte çalışanların botları çelik burunlu olması gerekiyor. Özellikle kimyasal maddeler yapılan çalışmalarda çizmeler pantolon paçasının altına giyilmesi gerekiyor. Dökümhanede ve izabe fırınlarında çalışanların kullanmaları gereken tozluklar sıçrayan ateş ve kıvılcımlara karşı koruma sağlaması gerekiyor. Tozluk pantolon parçasının altına ayakkabının üstüne giyilmesi gerekiyor. Erimiş maddelere çalışan işçilere diz kapağını örten tozluklar verilmesi gerekiyor. Yine çalışmalarda birçok kez karşılaşılmıştır iş güvenliği kapsamında. Kişisel koruyucu donanım ekipmanlarının hayat kurtarıcı birçok vakada hayat kurtardığı, hatta kişi yaralanmadan, çeşitli uzuvlarının kesilmesinden kurtardığı bilinmekte. Yine bir üzerinden forklift geçen iş ayakkabısını görüyorsunuz. Yine bunlar çeşitli tazminatlar vesaire olabilir. İşçi için eğer işveren bunu sağlamıyorsa bir şekilde iş davalarında karşımıza çıkabiliyor. Yine asit ve kostiklerle çalışan işçilere lastik veya benzeri malzemeden yapılmış bu maddelere dayanıklı çizme ve ayakkabılar kullandırılması gerekiyor. Yine emniyet ayakkabılarının burunlarındaki metal bombeler 100 santimetreden düşecek 20 kilogram ağırlığına dayanacak şekilde çelik veya başka bir maddeden yapılmış olması gerekiyor. Üç tarafı takviyeli, kalın, kaymayan tabanlı ve sağlam üst kısmı sahip olan ayakkabılar giymek gerekiyor. Gevşek kalan herhangi bir ucu dışarı taşmayacak şekilde ayakkabıya bağlanması gerekiyor şayet bağlıysa. El koruyucularımız var, eldivenlerimiz var. Yine el koruyucularımız da çok önemli. Yine eldiven özellikle çalışma alanımıza göre, çalıştığımız malzemelere göre, yerimize göre çeşitli eldivenler takmamız gerekiyor. Yine çeşitli eldivenler var. Özel amaç için kullanılan işte sıcaklığa ya da soğuğa karşı farklı eldivenler, kimyasal maddelere karşı yine farklı eldivenler, yine elektrikle çalışıyorken farklı eldivenler kullanılıyor. Parmak koruyucular da var yine. Montaj işlemlerinde kullanılırken kauçuktan üretilen yine bilek koruyucular var. Bileği kesilmelerden, titreşimden korumaya veren bileklikler, özel amaçlı üretilmiş kesilmeyen esnek maddelerden yapılmış bilekliklerimiz var. Yine kolluklar da kişisel koruyucu ekipman olarak kullanılıyor. Yine burada eldiven görüyorsunuz bir çalışma sonucunda. Yine eldivenleri kesinlikle iş ortamında takıyoruz. Eldivenler Çoğu ortamda hayat kurtarır. Elimize gelecek zararlardan bizi korur. Yani kesinlikle korur. Yine gövde koruyucularımız var. İşçilerin vücuduna ve iş yerinin ve çevrenin zararlı etkilerinden korumak için ayrıca kendi elbiselerine zarar vererek giyilmez duruma getirecek kişilerde işin özelliğine göre koruyucu iş elbisesi verilmesi gerekiyor. İş elbiseleri de işte yapılan işe ve mevsim şartlarına göre değişik malzemeli olarak yapılabiliyor. İşte kışın farklı özellikleri, yazın farklı özellikleri, daha hava alıcı özellikleri de olabiliyor. Yine işçiyi toz ve kirli havadan koruyor. Yine uygun iş elbisesi kullanmamız gerekiyor. Önlükler, işçinin vücudunun ön yüzeyini ısıya, asite, kıvılcım sıçramalarına veya iş ıslaklığa karşı koruyor. Önlüğün malzemesi yapılan işin türüne göre değişebiliyor. Yağmurluklar var, işçiyi yağmur ve ıslak ortamdan korumak için kullanılıyor. Yine gövde koruyuculara örnekler bunlar. Yine çeşitli işte soğuk ortamda çalışılıyorsa ısıtıcı yelek, delinme ve kesilmeye karşı önlükler. Yine makinelerle çalışıyorken yapılan çalışmalarda uygun giysiler giymemiz gerekiyor. Gevşek veya yırtık giysilerin bir ucu makineye kolay bir şekilde takılıp kaptırıp makineye takılma ihtimalimiz olduğundan o çalışılan ortama göre uygun kıyafet ve koruyucu ekipman giymemiz gerekiyor. Yine kişisel KKD'lerde düşmeyi engelleyici ekipmanlarımız da var. Bunlar temelde emniyet kemeri. Emniyet kemeri düşmeye karşı koruyucu olarak kullanılmakta. Emniyet kemeri pozisyon almak için ve düşmeyi kısıtlayıcı olarak kullanılmakta. Yine koruyucu olarak emniyet kemeri kullanılıyorsa düşme durumunda ciddi bel sakatlığı olabilir veya karın boşluğu ile ilgili yaralanma riski de çok yüksektir. Bunun uygun şekilde uygun işe göre bir kemer kullanılması gerekiyor. Yaptığınız işe göre kemerin tedarik edilmesi, verilmesi gerekiyor. Her kullanım öncesinde kemer tokası, kemer kumaşı ve D halkasının kontrol edilmesi gerekiyor. Herhangi bir deformasyon oluşunda kemer kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Kemerin bele tam oturacak şekilde pantolon kemerin biraz üstünde, kemer tokası ön kısma gelecek şekilde takılması gerekiyor. Kemerin açılmaması için geri kalan kısmın kemer halkası içinde geçirerek ve boşta salınmasının engellenmesi gerekiyor. Yine düşme riski olduğu tüm çalışma alanlarında düşme koruyucu ekipman olarak kemerlerin kullanılması gerekiyor. Ve çalıştığınız işe uygun koruyucu malzemeyi kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde değil, İşveren tarafından verilmiş işte yüz koruyucu, eldiven, ayakkabısından tutun her şeyine kadar iş güvenliğine göre hareket etmek gerekiyor. Yine burada başka bir örneğimiz var. Gözlük yukarıda, toza karşı kendini şekilde korumuş eldivenleri var ama kıyafeti çok uygun değil. İş güvenliği çalışmaları işletmeler ek maliyet getirmez. Ek maliyetleri sağlıksız çalışma ortamı, önlem alınmamış tehlike ve riskler getiriyor. İş kazaları ve meslek hastalıkları ek maliyetler getiriyor. İş sağlığı kesinlikle önemli. Şimdi bir 5 dakika daha ara verelim. Sonra acil durum eylem planlarına geçeceğiz. Ondan sonra da sunumu bitireceğim.